Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel üslü sayılar sorusu çözeceğim. Bu soruyu çözmemin nedeni şu arkadaşlar. Bazı arkadaşlar derslerde üslü sayılarla ilgili toplama çıkarma işlemi yapamadıklarını söylediler. Yani bunu öğretmenimiz bize göstermedi dediler. Çünkü müfredatta yoktu. Ama arkadaşlar bazı toplama çıkarma işlemlerinde çarpma işlemiyle ilişkili olduğu için ortak paranteze alma olayı var arkadaşlar. O yüzden meb de bunu geçen sene sorduğu için biz de mutlaka anlatıyoruz. Şimdi bu soru üzerinde güzelce bir bunu ne yapalım arkadaşlar? Tahayyül edelim. Şimdi soru diyor ki cisim kütlelerini gram cinsinden üslü ifade olarak gösteren bir terazi sarı, mor ve yeşil renkli cisimler tartıldığında aşağıdaki gibi görünüyormuş. Tamam, bakın şimdi arkadaşlar önce yapmam gereken bunları bir en küçük asal sayı tabanında yazmak. O zaman bunu yazdığımda bu nedir? 2'nin karesinin 4. kuvvetinden 2'nin 8. kuvveti, 3'ün kübünün 3. kuvvetinden 3 üzeri 9, bu da zaten 5 üzeri 6. Burada sıkıntı yok. Bu cisimlerin yanlarında kütleleri A, B ve C olan sırasıyla mavi. O zaman mavi A'ymış, kırmızı B'ymiş, pembe de C'ymiş. Koyulduğunda terazilerin göstergeleri böyle oluyormuş. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Ben şu sarı cismin yanına mavi cismi koyduğumda bu olmuş. Ama sarı cisim de tek başına buydu. O zaman buradaki mavinin kütlesi nedir arkadaşlar? Bakın mavinin kütlesi eşittir 2 üzeri 9 eksi 2 üzeri 8'dir. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağım? Bu işlemi her zaman en küçük üs ortak parantezine alıyorum. Bu ikisi arasında en küçük üs hangisi? 2 üzeri 8. O zaman 2 üzeri 8 parantezine aldığımda 2 üzeri 8 ile kaçı çarparsam ben şu 2 üzeri 9 elde ederim? Tabii ki tabanlar aynıysa üstler toplamı buna eşit olacağı için 2 üzeri 1 yani 2. Eksi bu da zaten kendisi 2 üzeri yani 2 eksi 1'den burası 1 oldu. Demek ki 2 üzeri 9 eksi 2 üzeri 8 neymiş arkadaşlar? 2 üzeri 8'miş. Mavinin kütlesini buldum. Aynı mantalitede 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 8 eksi 3 üzeri 9 yapacağım şimdi de. Ne için? Kırmızı için. O zaman buradaki en küçük üs hangisi arkadaşlar? Bakın burada tek başına 3 olduğu için 3 tabanındaki bir kuvveti almam lazım. Hemen alıyorum. 3 üzeri 8 parantezinde. Bunun yanında ne kaldı? 2'nin karesinden 4 kaldı. Bakın şu 2'nin karesi 4. Eksi 3 üzeri 8 parantezini almıştık. Burada ne kaldı? 3 üzeri 1 yani 3 kaldı. O zaman burası da neymiş arkadaşlar aslında? 3 üzeri 8'miş. Geldik buraya. 26 çarpı 5 üzeri 6. 26 çarpı 5 üzeri 6 eksi 5 üzeri 6 dedim. Şimdi yapıyorum aynı mantıkta. Zaten burada ikisi de aynı olduğu için direkt kendi parantezine aldım. 5 üzeri 6 dediğimde ne var? 26 eksi 1'den. Burası nedir arkadaşlar? 25. Yani 5'in karesi ne oldu sonuç? 5 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 2 yani 5 üzeri 8 oldu. Burası da neymiş arkadaşlar? Pardon, şurası da 5 üzeri 8'miş. Bakın.
Üslü sayılarda ben karşılaştırmayı nasıl yapıyordum? Ya tabanlar eşitliyordum ya üstleri eşitliyordum. Burada hepsinin üstü eşitse tabanlarda küçük olan küçüktür. O zaman A en küçük, sonra B, sonra C. Yani cevabım ne olacak arkadaşlar? Adana olmalıydı. Gerçekten arkadaşlar size bir soruda hem üslü sayılarda üssün üssü kuralı, bakın bir kazanım burada. İkinci kazanım çarpma işlemi. Üçüncü kazanımda sıralama işlemi. Bir soruda işte meb de bu şekilde sorularını sormaya çalışıyor arkadaşlar. Yani bir konudan deneme yaptığınızda eksik olduğunuz kazanımı mutlaka tamamlayın. Çünkü sınavda hangi kazanımdan geleceğini bilemezsiniz. Tüm konunun tüm kazanımlarını bitirdikten sonra ancak ben bu konuda evet artık bütün soruları çözebilirim diyebilirsiniz. Denemeler bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bunlara dikkat edelim diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.